İsa'ya ve Tanrı'ya inanmayabilirsiniz. Ama günahlarla yaşadığınızı bilirsiniz ve yönünüzün o tarafa doğru olduğunu da. Belki yaşamınızı tamamen değiştirebilmeyi istediğiniz zamanlar oldu ama nereden başlayacağınızı bilemediniz. İnanmaktan vazgeçip bildiklerinizi de unutmaya çalışmışsınızdır ama bunu yapamazdınız. Yaşamınıza baktığınızda geride neler bıraktığınızı görürsünüz. Kalp kırıklıkları, dertler, zorluklar ve kötülükler, insanlara nasıl davrandığınız, yanlışlarınız, harcadığınız para ve boşa giden zamanlar ve dersiniz ki Tanrı benim gibi bir insanla ne yapmak isteyebilir ki? Ve yaşamınız üzerine düşününce ilerisi için bir ışık görmüyor ve sizin için bir umut var mı bilemiyorsunuz. Arada sırada her şeye son verebilirim diyorsunuz ama istediğiniz bu değil. Ve diyorsunuz ki denemeye devam edeceğim. Ama eksik bir şeyler var, keşke ne olduğunu bilsem. İşte bugün bunu öğreneceksiniz. Umutsuzluğa kapılmayın çünkü sizinle bir insanın duyabileceği en harika haberleri paylaşmak istiyorum. Bunu daha önce duymuş olabilirsiniz ama bugün farklı bir şekilde duyacaksınız. Beni dikkatle dinlemeniz için dua ediyorum. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hemen işinizi bırakın ve oturun, dikkatinizi verin. Çünkü bu yaşamınızın en önemli saati olabilir. Tanrı yaşamınızı ve koşullarınızı ne olursa olsun değiştirebilir. Çünkü bugün Tanrı'nın bizlere gösterdiği lütfu anlatmak istiyorum. Aranızda bunun ne demek olduğunu bilmeyenler vardır. Bugün her şeyi açıkça anlatacağım. Ve kutsal kitabınız varsa şimdi birinci Timoteus'u açmanızı istiyorum. Timoteus, Efes'te genç bir pastördü ve Elçi Pavlus ona teşvik olmak için mektuplar yazdı. Bunlardan birincisinin bir bölümünde Elçi Pavlus'un kendi tanıklığına ait yazılara rastlıyoruz. Timoteus bu tanıklığı önceden duymuş olmasına rağmen Pavlus bunları mektubunda yeniden anlatıyor. Ve şimdi birinci Timoteus mektubunda birinci bölüm on ikinci ayetten başlıyorum. Beni güçlendirmiş olan Rabbimiz Mesih İsa'ya şükrederim. Çünkü beni sadık sayarak hizmetine aldı. Bir zamanlar ona küfreden, küstah ve zalim biri olduğum halde bana merhamet edildi. Çünkü yaptıklarımı bilgisizlikten ve imansızlıktan yaptım. Ama Rabbimizin lütfu imanla ve Mesih İsa'da olan sevgiyle birlikte üzerime bol bol döküldü. Mesih İsa günahkarları kurtarmak için dünyaya geldi sözü güvenilir ve her bakımdan kabule layık bir sözdür. Günahkarların en kötüsü benim ama Mesih İsa kendisine iman edip sonsuz yaşama kavuşacak olanlara örnek olayım diye sınırsız sabrını öncelikle bende sergilemek için bana merhamet etti. Onur ve yücelik sonsuzlara kadar tüm çağların kralı olan ölümsüz, görünmez tek Tanrı'nın olsun. Amin.
Şimdi de yapmanızı istediğim şey şu. Efeslilere yazılan mektubu açalım. Efesliler bölüm ikiyi okuyalım birinci ayetten itibaren. Bu sefer oradaki inanlara sesleniyor. Sizler bir zamanlar içinde yaşadığınız suç ve günahlarınızdan ötürü ölüydünüz. Yani ruhsal olarak Tanrı'ya ve onun isteklerine uzak yaşıyordunuz. Bu dünyanın gidişine ve havadaki hükümranlığın egemenine, yani söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Yani iblisin egemenliğindeydiniz. Bir zamanlar Pavlus'un dediğine bir bakın. Hepimiz böyle insanların arasında doğal benliğin ve aklın isteklerini yerine getirerek benliğimizin tutkularına göre yaşıyorduk. Burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Ötekiler gibi doğal olarak gazap çocuklarıydık. Bu eskidendi. Hepimiz o yollardan geçtik ve şunu da kabul etmek gerekir ki İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak inanmadan önceleri olmamız gereken gibi biri değildik. İşte görmenizi istediğim bu lütuftan önceki yaşamınızdır. Sizden Tanrı'nın lütfunu almadan önceki yaşamımızın nasıl olduğunu düşünmenizi istiyorum ve Tarsuslu Saul'unkini. Ona Elçi Pavlus diyoruz ve şimdi Tanrı'nın lütfundan önce onun yaşamına bakalım. Pavlus diyor ki, günahkarların en kötüsü benim. Önceki yaşamını gözden geçirince Pavlus'un sayısız kalp kırıklığı, acı ve trajediye sebep olduğunu ve berbat bir yaşam sürüp insanlara çeşitli fiziksel acılar verdiğini görüyoruz. Dediği gibi o neredeyse günahkarların en kötüsüydü. Bir tek amacı vardı: Hristiyan inancını yok etmek, İsa'nın ismini kirletmek, kiliseyi mahvetmek ve yeryüzünden silmek, böylece hiçbir etkisi ya da kalıntısı kalmamasını sağlamak. Ama Elçi Pavlus dediğimde hep aklınıza çok kutsal bir adam gelir. İşte Elçi Pavlus önceden böyle biriydi. Ve şunu da söyleyeyim, bizi izleyen ve dinleyen birçok kişi, yaşamı boyunca İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak inanmamıştır. İşte şimdi sizler Tanrı'nın lütfunun karşısında sahnedesiniz. Şimdi de lütfa ulaşmış Pavlus'a bakalım. Diyeceksiniz ki lütfa ulaşmış olmak da nedir? Bakın, kutsal kitap lütufla ilgili birçok şey söyler ve kısacası lütuf şudur. Lütuf, Tanrı'nın bize hak edilmemiş ve kazanılmamış iyiliği, yardımı ve sevgisidir. Bizim bunu hak etmediğimiz ortadadır. Kutsal kitapta Pavlus özellikle iki şeyden bahseder. birinci Timoteus bire on üçte Tanrı'nın merhametinden bahseder ve on dördüncü ayette de Rabbimizin lütfu bol bol üzerime döküldü der. Tanrı'nın merhametiyle lütfu arasında ne fark vardır? İşte fark şurada.
Tanrı merhametiyle bize asıl hak ettiğimiz şeyi vermez. Lütfuyla da bize hak etmediklerimizi verir. İşte Tanrı'nın lütfunun güzelliği bu. Kazanılmamış, hak edilmemiş sevgi, iyilik ve nezaket. İşte bu lütufkârlıkla Elçi Pavlus da kurtuluşa ulaşmış oldu. Peki bu nasıl gerçekleşti? Beni iyi dinleyin. Göreceksiniz ki Tanrı'nın lütfu eşsiz sevgisinin bir ifadesidir. Ve Tanrı sevgisini, iyiliğini ve nezaketini göstermek için sevgili oğlunu bizler için çarmıha gönderdi. İnsan soyunun günahına karşılık olarak. Oğlu çarmıhta kanını döktü. Tanrı der ki günahın cezası ölümdür ve bu yüzden insanoğlu günah yüzünden cezalandırılır. Hepimizin sonsuz yaşam armağanına kavuşması için Tanrı'nın günahsız ve mükemmel olan oğlu çarmıha gerildi. Bir suçlu gibi öldü ama o Tanrı'nın oğluydu. Ama İsa babasına itaat edip çarmıhta kanını dökünce İnsanoğlunun günah borcu da ödenmiş oldu. Böylece Tarsuslu Saul Elçi Pavlus oldu ve bizler de aklandık. Ve bu kurtuluşa başka türlü eremezdik çünkü karşılığında ne yapacağımızı bilemeyiz. Asla yeterince iyi olamazsınız. Asla yeterince veremezsiniz. Asla yeterince dua edemezsiniz. Dünyada kendi tanrılarından, putlarından kabul ve onay bekleyen milyonlarca insan var. Ve bu kişiler çeşitli tanrılara inanıyor. Ama Hristiyan inancı dünyada İsa Mesih'in, Tanrı'nın oğlunun ve ölümüyle günahların aklandığı tek inançtır. Bizler kurtuluşumuzu kazanmaya uğraşmıyoruz. Bu bir armağandır. Elçi Pavlus, Tanrı'nın lütfunun bir armağan olduğunu açıkça belirtiyor. Yani Elçi Pavlus eski yaşamına bakıp neler yaptığını hatırladığı zaman ve yeni yaşamında nasıl birine dönüştüğünü görünce Tanrı'nın yaptıklarına şahit oldu. Tanrı ona ne yaptı? Ondan yepyeni bir adam yarattı. Ve Pavlus bunun nasıl olduğunu anlatıyor. Şimdi size bunu okuyacağım ama herkesin başına böyle bir şeyler gelecek diye bir şey yok. Elçilerin İşleri dokuzuncu bölümü açalım. Burada diyor ki, Saul ise Rabbin öğrencilerine karşı hala tehdit ve ölüm soluyordu. Başkâhine gitti. Şam'daki havralara verilmek üzere mektuplar yazmasını istedi. Orada İsa'nın yolunda yürüyen kadın erkek kimi bulsa tutuklayıp Kudüs'e getirmek niyetindeydi. Bunu iyi dinleyin. Bu Pavlus'un tanıklık hikayesidir. Yol alıp Şam'a yaklaştığı sırada birdenbire gökten gelen bir ışık çevresini aydınlattı. Yere yığılan Saul, bir sesin kendisine "Saul, Saul, neden bana zulmediyorsun?" dediğini işitti. Saul, "Ey efendim sen kimsin?" dedi. "Ben senin zulmettiğin İsa'yım" diye cevap geldi. "Hadi kalk ve kente gir, ne yapman gerektiği sana bildirilecek." Ve sonrasında yaşamı tamamen değişti. Bunu fark etmenizi istiyorum. Dinliyor musunuz? Amin deyin.
Dinleyin, Pavlus kurtuluşu için tek bir şey yapmadı. Tanrı onu bir anda değiştiriverdi. Pavlus'un önceki yaşamında yaptıkları haince ve korkunç şeylerdi. Tanrı'nın kilisesindeki insanları yok etmek. Tanrı ona ulaştı ve dikkatini çekti. Pavlus oldukça korkmuştu. Tanrı dikkatini çekmişti. Düşünsenize, nefret edip karşısında savaştığı isim Tanrı ve kurtarıcı olarak kendini size gösteriyor. Bakın, eğer vazgeçmeseydi, İsa Mesih'e sırtını çevirseydi, Tanrı'ya inanmadığını söyleseydi ölürdü. Ama bu adama bir şey oldu ve olan şey de şuydu. Tanrı'nın lütfu, iyiliği ve de sevgisi, kiliseye zulüm edenlerin başındaki bu adama ulaştı ve neler oldu? Neler oldu? İradesini ve kalbindeki duvarları kırdı, gözlerini açtı. Günahlı yaşamını açtı ve ona kendini göstererek onu kurtarmış oldu. Beni iyi dinleyin. Kurtulmak için hiçbir zaman bir şey yapmadık. Düşünün lütfen, Tanrı bize bunu lütfetti. Diyeceksiniz ki şu benimle konuştu, birileri size yardım etmiş olabilir ama onların sizinle konuşmalarını söyleyen ve sizi kurtaran da Tanrı'nın kendisidir. Kurtuluşumuz Tanrı'nın iyiliği, sevgisi ve nezaketinden kaynaklanır. İşte Elçi Pavlus'un başına gelenler buydu. O lütufla kurtuldu ve de değişti ve sonrasında ona neler olduğuna bakalım. Şimdi birinci Timoteus'a dönelim. Bakalım neler olmuş. Bu bölümü iyi dinleyin çünkü bu bölüm her birimize uyarlanabilir bir bölüm. Tanrı'nın lütfuna ulaşıp İsa'ya güvendikten sonra, bakın on ikinci ayette Pavlus bize ne diyor? Bizi güçlendirmiş olan Rabbimiz Mesih İsa'ya şükrederim. Çünkü beni sadık sayarak hizmetine aldı. Diyor ki, Tanrı onu seçip güçlendirmiş, sadakatine güvenip ona hizmet şansı vermiş. Burada Elçi Pavlus'la ilgili bir şey fark etmenizi istiyorum. Yaşamında bütün bunlar olduktan sonra iki önemli noktaya dikkat edelim. Birincisi yaklaşımı, ikincisi ise yaptığı davranışlar, yaklaşımı. Bu çok belirgin. Bakın, İkinci Korintliler beşinci bölüm on yedinci ayette diyor ki, bir kimse Mesih'teyse, yani İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak iman ettiyse, bir insan Mesih'teyse yeni yaratıktır.
Dikkat edin. Birçok insan kurtuluşu yanlış algılıyor. Kiliseye gitmeye başlamak, para vermek, dua etmeye başlamak, şunu yapmak, bunu yapmak. Bu kurtuluş değildir. Tanrı'nın lütfu bu değildir. Tanrı'nın lütfu, yaşamınıza yeni alışkanlıklar katmak değil. Lütuf, Tanrı'nın ruhunuza dokunup sizi ve kim olduğunuzu değiştirmesi demektir. Yaşamınıza bir sürü yenilik katabilirsiniz. Bu bir kıyafeti yamamak gibi bir şey. Yeşil yama, kırmızı yama, sarı yama, beyaz yama, ne olursa. Ama bakın, bu yamalar bizi, bizi yeni bir insan yapmaz. İçimizden bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Birçoğumuzun hala kurtulmamış olmasının sebebi bu. Çünkü kiliseye gidip biraz para verince bunların hepsi yama. Bunlardan sonra eminim iyi görünüyorsunuz ama sonra ne olur? Tabii Tanrı sizi kabul edecektir. Çünkü Tanrı hala sizin o eski kıyafet olduğunuzu biliyor. Yamalarla onu kandıramazsınız. Ve diyor ki bir insan Mesih'te ise yeni yaratıktır. Bu yüzden Tanrı'nın lütfu Pavlus'un üzerine indikten sonra Pavlus'un yaklaşımına dikkat etmenizi istiyorum. on ikinci ayetin başına bakalım. Burada göreceğiniz şeyin ismi tam anlamıyla şükrandır. Beni güçlendirmiş olan Rabbimiz Mesih İsa'ya şükrederim. Çünkü beni sadık sayarak hizmetine aldı. Bakın, bu muazzam bir minnettarlık. Size bir şey sorayım. En son ne zaman eski yaşamınız hakkında düşündükten sonra dizlerinizin üzerine çöküp şu anki yaşamınız için Tanrı'ya şükrettiniz? En son ne zaman Tanrı'ya kimseye açamayacağınız günahlarınızı bağışladığı için teşekkür ettiniz? Size tanıdığı ikinci, onuncu, yüzüncü fırsatlar için teşekkür ettiniz mi? Size şunu içip, şuraya gidip şu ya da bu günahı işleyip durmaktan çekip çıkardığı için teşekkür ettiniz mi? Tanrı sizin önünüze siz kendinizi zedelemeyin diye engeller çıkarır. Bunun için siz en son ona ne zaman şükrettiniz? İkinci bir yaklaşım da şudur, dikkat edin. Alçak gönüllülük. Bakın, Tanrı gururdan nefret eder çünkü gurur onun zaferine gölge düşürür. Elçi Pavlus kendisinin neler yaptığını düşünüp böbürlenmez. Çünkü ona ulaşıp onu kurtaran Tanrı'dır. Tanrı onu işlerinde kullandı. Yaşamında çalışıp onu değiştiren Tanrı'ydı. Sadece Tanrı, bizler değil. Ve günümüzde birçok Hristiyanın en büyük sorunu şudur. O kadar fazla şeyle meşgulüz ki hem işimiz hem ailemiz iyi gitsin, şunu bunu onu alalım ve her şeyi bilelim, yaşamımızı doldurmayı istiyoruz. Durup Tanrı'ya, ona şükretmeyi unutuyoruz. Ve bakın, Elçi Pavlus'un yaptığı gibi alçak gönüllülükle Tanrı'nın önünde eğilip şöyle demiyoruz: Tanrım, her şeyi sana, sana borçluyum. Kurtuluşumu, bağışlanmamı, her şeyimi sana borçluyum. İşte bakın, Bu alçak gönüllülüktür. Ne harika. Ama şuna dikkat edin. Şimdi Romalılar dokuzuncu bölümü açmanızı istiyorum. Romalılar dokuzuncu bölümde sadece şükran dolu ve alçak gönüllü yaklaşımla karşılaşmıyoruz. Romalılar dokuzda Tanrı'nın lütfuna karşılık gelen doğal bir tepkiye rastlıyoruz. Birinci bölümden başlayalım. Mesih'e ait biri olarak gerçeği söylüyorum, yalan söylemiyorum. Vicdanım da söylediklerimi kutsal ruhun aracılığıyla doğruluyor. Yüreğimde büyük bir keder, dinmeyen bir acı vardır. Kardeşlerimin, soydaşlarım olan İsraillerin uğruna ben kendim lanetlenip Mesih'ten uzaklaştırılmayı dilerdim. Demek istediği şey şu, yaşamıma bakıp nasıl biri olduğumu düşündüğüm zaman, gerçeğe ne kadar uzak olduğumu ve yaşama, yaşama şeklimi fark edince anlıyorum. Tanrı'nın lütfunu yaşamımda görüyorum. İsterdim ki kendi ulusuma olan sevgim ve bağlılığımdan ötürü benim uzak kalmam pahasına bile ulusum Mesih'e bağlanıp gerçeği öğrensin istiyorum. Görmenizi istediğim şey bu. Tanrı'nın lütfunun ne ve nasıl olduğunu anladığınızda, kurtuluşunuz için minnet duyan yumuşacık yepyeni bir yüreğiniz olacak. Ayrıca alçak gönüllü bir ruhla artık yaşamınızdaki şeylerle böbürlenmeyeceksiniz. Son olarak insanlara şefkat ve sevgi duyacaksınız. Çünkü herkesin sizin gibi esenlikle dolmasını ve tıpkı sizin gibi gerçeği bilmesini isteyeceksiniz. Tanrı'nın lütfu bir insanda birçok değişimi yaratır. Öncelikle düşünme sistemini değiştirecektir. Sonra da yaşamlarını ve günlük yaptıklarını değiştirir. Artık Tanrı'nın hizmetindesinizdir. Şimdi bu noktada birazcık düşünmenizi istiyorum. Sizlere bir pastör olarak sesleniyorum. Bir pastörün yüreğine sahibim. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. İyice düşünmenizi istiyorum. Tanrı'nın kendi oğlunu çarmıhta bizlerin günahının bedeli olarak ölmeye gönderip bu şekilde ismimizi Kuzunun yaşam kitabına yazması ve bizlere yaşadığımız müddetçe yardımcı olarak kutsal ruhu göndermesi nasıl bir lütuftur? Bunun karşılığı olarak yaşamımızın her günü Tanrı'nın hizmetinde ona şükran sunarak diğer insanlara merhamet etmemiz gerekmez mi? Hristiyan olmanın ve Tanrı'ya hizmet etmemenin bir vaiz olmakla bağlantısı yoktur. Ne demek istediğimi göstereceğim.
Size şunu diyorum. Bu sabah kalktığımızda gözümüzü açıyoruz ve bakın Tanrı'nın lütfuyla uyanıyoruz. Bu sabah ve yaşayıp uyandığımız her sabah Tanrı'nın lütfuyla uyanıyoruz. Tanrı'nın lütfu sayesinde Tanrı'ya hizmet etme ayrıcalığına yaşadığımız her gün sahip olabiliyoruz. Şimdi biri diyecektir ki ben koroda şarkı söylemiyorum ya da şunu yapmıyorum. Kiliseyi bunun dışında tutun diyorum ki yarın sabah uyanınca şöyle deyin: Tanrım, senin lütfunla kurtuldum. Bu sayede sende kaldım. Sen her şeyi sunup beni koruyorsun, benimle yaşıyorsun. Bana seninle bu harika ilişkiyi bahşettin ve ben senin hizmetkarınım. Her nerede yaşarsanız yaşayın, Tanrı'nın bir hizmetkarı olarak etrafınızda yardıma ihtiyacı olan birini gördüğünüzde ona koşmalısınız. Birini ağlarken duyduğunuzda ona yardımcı olmalısınız. Bir şeylere ihtiyacı olan biriyle karşılaşınca onun ihtiyacını gidermelisiniz. Tanrı'ya hizmet etmenin sayısız yolu vardır ve bu tamamen gerçek bir şeydir. Bugünün insanları sadece kendilerine bağlı. Ben, ben, ben. Unuttukları şey Tanrı'nın lütfu sayesinde yaşadıklarıdır. Sizi koruyan Tanrı'dır. Onun lütfuyla cennete girebilirsiniz ancak. Bakın, kendimi bir hizmetkar olarak görebilmem için öncelikle kendimi unutup insanlara öncelik vermeliyim. Peki bunu nasıl yapabilirim? İyi dinleyin. Bu çok önemli bir konu. Beni harekete geçiren şey birilerinin saygısını kazanma isteği değildir. Bu gurura girer. Benim sebebim bir başkasının benim iyi olduğumu düşünmesi olamaz. Bu şekilde saygınlık kazanamam ya da insanların övgüsünü. Bir başkasına hizmet etmemin tek sebebi İsa Mesih'in beni kurtarmış olması ve Tanrı'nın benimle yaşamasıdır. Tanrı'nın bana verdikleriyle başkalarına yardım etmeliyim. Tanrı'nın lütfunu anladığınızda çevrenize esenlik saçarsınız. Burayı iyi dinleyin. Tanrı Pavlus'a daha farklı bir şey yaptı çünkü özellikle ona güçlü bir etki bırakmalıydı. Ve Pavlus'un yaşamına baktığınızda Tanrı'nın lütfuyla kurtulduktan sonra Tanrı'ya hizmete adadı kendini ve sonrasında ne oldu? Taşlandı. Hapse atıldı. Ve dövüldü. Birçok kez suikast girişimlerine maruz kaldı. Eskiden kendisinin yaptığıyla yüzleşti. Peki o kişileri ona Tanrı mı yolladı? Hayır. Bunlar Tanrı'nın kulu olmanın sonuçlarıydı. Görmenizi istediğim şey şudur, dinleyin. İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak inanınca, günahlarınız affolur. Adınız kuzunun yaşam kitabına yazılır ve kutsal ruh sizi Tanrı'nın çocuğu olarak ilan eder. Ama önemli olan bir detay var. Bütün bunlar günahlarınızın sonuçlarını yok etmeyecektir.
Sonuçları kalır. Peki ama bağışlanır mısınız? Tamamen bağışlanırsınız. Peki Tanrı bunların öcünü alır mı? Hayır. Ama yaşadığımız dünyadaki günahlarımızın sonuçları karşımıza çıkar. Bağışlanırız ama sonuçlarla da yüzleşmek zorunda kalırız. İsa Mesih'e ne kadar erken Rab ve kurtarıcı olarak iman ederseniz, o kadar iyi olur ve günahlarımızın sonuçları yaşamımızda ortaya çıkınca ne olur? Tanrı'nın sözü açık, o sözünü tutar. Günahın sonuçları bellidir. Diyeceksiniz ki bu sevgi değil, gerçek sevgi budur. Tanrı adildir ve bütün bunları sizin iyiliğinize çevirir. Yaşamınızda Tanrı'nın lütfunu bir düşünün. Ben düşünüyorum diyeceksiniz. Size Tanrı'nın lütfunu nasıl yaşayacağınızı anlatmak istiyorum. Eğer Tanrı'ya karşı günah işlediğinizi ve doğal olarak günahkar olduğunuzu kabul etmeye razıysanız, kutsal kitabın doğruluğunu ve de İsa Mesih'in Tanrı'nın oğlu olduğu gerçeğini kabul ediyorsunuz demektir ve Baba günahsız olduğu için İsa'yı çarmıhta kurban olarak kabul etti. Çarmıhta öldü, kanını akıttı. Baba da oğlunun kanını akıttı. Günahlarımızın bedeli olarak kabul etti. Böylece bizleri bağışlayıp bizleri aklayabildi. Bakın, Tanrı günah işleyen ölür diyor. Başka türlü Tanrı herkesi öldürüp cehenneme yollardı ama o günahlarımızın bedeli olarak oğlunu gönderdi ve kurtuluşumuzu da mümkün kıldı. Eğer Tanrı'dan günahlarınızın affını isterseniz ve İsa Mesih'in Tanrı'nın oğlu olduğunu kabul ederseniz, Tanrı sizi bağışlayacaktır. Sizi temizleyecektir ve bunu inanç dolu bir yürekle yaptığınız anda yaşamınız bir anda değişecek ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Yine de yaşamınızda hala var olan bir şeyler olacaktır, şu ya da bunun gibi benzer şeyler, ama bakın Tanrı bu alışkanlıkları da temizler. Hepsi bir anda değişmez. Tanrı bizi arındırır. Kutsal kitaplarda bahsedilen kutsama evresi budur işte. Tanrı bizi İsa Mesih'te yeni yaratıklar yapar. Adınız Kuzunun yaşam kitabına yazılır, cennete yaklaşırsınız. Ve bunların hepsi sevgi dolu, sonsuz ve Yüce Tanrı'nın lütfuyla olur. Oğlu sayesinde bizlerle kişisel bir ilişki kurma şansını bize sunan Tanrı'dır. Sizce de bu muhteşem bir şans değil midir? Elinizdeki diğer seçenek nedir? Yamalar yapmak. Ama yamalar işe yaramaz.
Kesin ve sadık tek dostumuz var, İsa Mesih. Daha önce neler yaptığınız, ne kadar kötü olduğunuz hiç önemli değil. Size bir soru sorayım. Yaşamınızı ona bıraksanız Tanrı'nın sizin için yapacaklarını biliyor musunuz? Hayır, bilemezsiniz. Bakın, Elçi Pavlus hiç kendisinin bir misyoner olacağını, vaazlar verip kiliseler kuracağını ve onun öğretilerinin bütün Hristiyan alemine ışık tutacağını hiç tahmin edebilir miydi? Bunu bilebilir miydi? Buna asla inanamazdı. Bu ona çok uzaktı. Bakın, kendinizi yapabileceğiniz şeylere inandırmaktan vazgeçmenizi istiyorum. Kendinizi İsa Mesih'e bırakın ve izleyin. Müjde budur, Tanrı'nın gücü buradadır. Şeytanca ya da lanetli olduğunuzu düşünmekten ve bu kadar cahil davranmaktan vazgeçin. Tanrı yaşamınızı değiştirir. Eğer ona inanıp isterseniz. Ve dua ediyorum ki doğru olanı yapıp İsa Mesih'i yaşamınıza alırsanız tabii ki. Baba, Rab'be yakaran herkes kurtulacaktır derken hepimizi buna kattığın için sana minnettarız. Ağzımızla İsa'nın Rab olduğunu söyler, onu ölümden dirilttiğine yürekten inanırsak kurtuluruz. Dua ediyorum ki bu mesajın ulaştığı herkes dürüst bir şekilde yaşamına bakıp elindeki seçenekleri gözden geçirsin. Sevgi üzerine söyleyecek lafı olmayan bütün o tanrılar, peygamberlerin yamaları karşısında hatasız İsa Mesih'i ve onun lütfunu, iyiliğini ve tek gerçek Tanrı'nın sevgisini görsünler. İsa Mesih'in adıyla insanların yüreklerine gir diye dua ediyorum Rab. İnsanlara dünyadaki en güçlü şeyin İsa Mesih'in müjdesiyle yayılan senin sevgin olduğunu göster. Senin adınla amin.